İMEAK Deniz Ticaret Odası'na bağlı meslek komiteleri sektörün sorunlarına yönelik çalışmalarına devam ediyor. Çözüm önerilerini yönetim kuruluna sunmak üzere düzenli olarak bir araya gelerek toplantı yapan komite üyeleri 5 Ocak Salı günü video konferans sistemi üzerinden toplantılarını gerçekleştirdi. İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran da bu toplantılara iştirak etti. İlk olarak 37 nolu gemi brokerleri ve navlun komisyoncuları meslek komitesinin toplantısı yapıldı. Daha sonra ise 14 nolu her nevi yolcu taşımacılığı ve turistik amaçlı gemi işletmeciliği ile 31 nolu liman içi ve liman dışı hatlı tarifeli sefer yapan yolcu gemisi taşımacılığı meslek komiteleri üyeleri bir araya geldi. Öğleden sonra da 11 nolu gemi tedarikçileri ve 21 nolu gemi tedarikçileri toptan ticareti ve yurt dışı toptan ticareti faaliyetleri meslek komitelerinin toplantıları icra edildi. Bu toplantılarda sektörün ileriye götürülmesi adına fikir alışverişinde bulunuldu.